Evet canlarım, selamün aleyküm. Yasemin'in Günlüğü YouTube kanalıma hoş geldiniz canlarım. <clears throat> Öncelikle merhabalar olsun canlarım, canlarım benim. Diyemiyorum da yine heyecanlandım herhalde. Nasılsınız canlarım, iyi misiniz? Beni soracak olursanız Rabbime şükürler olsun, ben iyiyim. Ee, iyi olmaya çalışıyorum. Baş sağlığından geldik az önce. Ee, söylemiştim. Ee, eşimin eniştesi öldü diye. Halasının kocasıydı. Yaşlıydı. Allah rahmet eylesin, gani gani rahmet eylesin. Baş sağlığına vardık geldik. Bayağı bir gelen giden oluyor. Fazla oturmadık, o yüzden az oturduk kalktık. Çünkü yerleri dar. Dar olduğu için sen kalkacaksın, başkası oturacak. Bir de hasta ziyareti, hani bir de baş sağlığı kısa olan makbuldür diye biliyor. Öyle işte canlarım, oradan geldik yeni. E, yemek hazırlayacağım şimdi ben. Mutfağımın halısını dışarıya çıkartacağım. Mutfağıma bir temizlik yapacağım bugün. Kilerimi yerleştireceğim. Ondan sonracığıma. Bulaşıklarımı falan yıkadım. Her şeylerimi. Evlerimi çektirdim sabah. Süpürge işi yaptım yine bildiğiniz gibi. Rutin işlerimiz işte hep aynen. Ee, pazara gittim geldim. Kargom gelmiş. Kargomu aldım geldim. Ama kargomu henüz evime getiremedim. Aldım. Orada arabamız olmadığı için e, bir arkadaşın arabasına koyduk. İnşallah o getirecek bize. E, komşumuzun. Tanıdık yani. O getirecek bize. Ama akşama gelecek. Size bugün o kargoyu açmayacağım. Yarın açacağım inşallah. Allah nasip kısmet ederse. <clears throat> Biliyorsunuz yani insan ölümlü dünya. Bugün varık, yarın yokum. Belki bugün varım, yarın yokum. Yani hepimiz aynıyız. O yüzden Rabbim nasip ederse yarın getireceğim, gö- göstereceğim size o kargomu. Diyemedim de yine dilim tataldı. Ee, vallahi biz bugün pazara gittik geldik. Sebze aldık. Ee, oyalarıma, yemenlerime mahara aldım geldim. Biz mahara dedik. Ee, ondan sonracığıma bir işte şimdi yemek hazırlıyorum. Yemek yiyecek. Mutfağımın halısını şöyle topladım. Size de göstereyim canlarım. Burada bir temizlik yapım. Oralar parkelerimi bir silim. Tabii şimdi değil, yemekten sonra yapacağım. Çayımızı koydum. Yemeğimizi de koydum. Isınıyor. Şöyle şuraları topladım. Şöyle. Halılarımı, yastıklarımı oraya koydum. O kilerimi iyileştireceğim canlarım. Unlarım şurada ortadaydı. Onları eşimle akşam yukarıya aldık. Onlar orada duruyor dışarıda. Bulaşıklarım yine yerinde duruyor. Akşamkileri aldım koydum. Sabah tekrar bulaşık. Ee, onları da yıkadım, döndürdüm. Onlar da biraz sonra yerini alacak. Bu arada sütlaçlarım da ne kadar kaldı bakın. Vallahi bitmek üzere sütlaçlarım. Dün burası doluydu biliyorsunuz. Kaan'ım çok seviyor sütlacı. Girip çıkıp yiyor. Şöyle. Dünden kalma çorbam vardı. Çorbamı ısıtıyorum canlarım. Bir de çiçek yemeğimiz vardı. Kabak çiçeğimiz. Onu da biraz sonra mikrodalgaya atacağım. O da orada ısınacak. Isınsın şöyle. Eşimin çayı da her zamanki gibi tüpün üstünde. Çaysız olmaz biliyorsunuz. <laughs> Eşim ve çay. Ee, o şeyimin için, tenceremin içinde de yoğurt var canlarım. Beyaz tencerenin içinde de. Böyle işte canlar. Şöyle kabımı, kaşığımı, her şeyimi buraya bıraktım.
Bu halım da hep toz olmuş kenarı kıyı. Bunu da dışarıya çıkarım. Buramı tertemiz süpürgemle süpürüm. Bir de viledayla silim. Ondan sonra halımı da çırpar sererim. Bir de üstünü bir daha süpürdüm mü pırıl pırıl olur inşallah. Onları yapmadan önce şu bulaşıklarımı buradan hepsini alıp yerine yerleştireceğim. Tekrar toz olmasınlar diye. Çünkü burada bayağı bir şey diyor. Hem karsam oluyor. Masanın üstünde böyle bir şeyler gördüğüm zaman ben hiç sevmiyorum canlarım. Buraya döndürüyorum inanın. beş on dakika sonra hemen geri buradan alıp yerlerine yerleştiriyorum. Yaş olanları tekrar kuruluyorum. Kuru olanları yerine koyuyorum. Üst üstüne koyduğum şeyler pek suyu almıyor. O yüzden onlarda kurulama yapıyorum. Böylece kaldırıyorum işte canlarım. Vallahi bizler böyle rutin bir ev temizliği, iş temizliği işte. Hiç bitmiyor canlarım bayanlarımızın işi. Ee, böyle işte. Biraz sonra videomuzun devamında görüşelim canlarım. Evet canlarım. Biz burayı çıkardım. Tertemiz süpürgemle çektirdim buraları. Şimdi de viledayla bir silim. Halısını balkona attım buranın. Sevgili izleyicilerim. Balkonda bir çırpacağım onu. Ondan sonra geri takacağım buraya. Epeyden beri çıkarmamıştım buranın halısını. Evlerinkini sürekli çıkarıyorum ama buranınkini çıkartmamıştım. Şimdi iyi oldu vallahi tertemiz. Şöyle sildiğim yere ayağımı basmayayım tekrardan. Şöyle. Çamaşır suyuyla buraya su kattım canlarım. Parlatıcı, çamaşır suyu, ondan sonra parke temizleyici. Hepsini kardım kattım. Şöyle. Şu fırının altında kaldırsam iyi olur ama artık gayrı öbür ocağın bakıldığı zaman bu fırını zaten buradan kaldıracağım. Kilere koyacağım ocağın fırınını kullanmak için. Ocağını değil de fırınını kullanacağım bunu. O yüzden o zaman temizleyeyim altını bunda. Şöyle. Pırıl pırıl oldu, temizlik gibisi yok vallahi canlarım. Kış günü de iyice evde temizliğe sarıyor vallahi. Şöyle. Pırıl pırıl oldu. Şöyle.
Heh. Mis mis. Nasıl da güzel koktu, nasıl da güzel koktu buralar. Vallahi tertemiz oldu. Şuranın ağzını şöyle. Heh. Vallahi canlar bir yandan bulaşık çıkıyor, bir yandan toplanıyor, bir yandan temizleniyor. Ayağımın altı temiz, inşallah kaymam. Şunu şimdi antrenin parkelerini sileceğim. Evet canlarım. Vallahi temizliğimizi bitirdim bacılarım ben. Şöyle her tarafımızı misler gibi çektirdim. Şu odamızda çektirdim. Şöyle mis gibi şu sobamızın altını kapatalım. Vallahi her yerimiz pırıl pırıl oldu şöyle. Koltuklarımızın örtüsünü takmadım daha. Bugün pek müsait olamadım, elim değmedi. Dün makineye atmıştım. Yıkadım bunları biliyorsunuz. Şöyle. Şurada televizyonumuzun üçlüsü. Öbür odanın televizyonunu taktılar bugün. Vallahi böyle. Buranın sobasını yakmadık canlarım bugün. Niye yakmadık diye soracak olursanız. Bugün Kaan dedi ki annem annem yeni evimizde oturalım bugün. Çayımızı orada içelim dedi. Bugün ilk açılışı yapacak. Daha halısı falan serilmedi evimizin. Halılarımız gelmedi. Onları bekliyor. Ne zaman gelir onu da bilmiyorum. Geleceği belli değil daha henüz. Şöyle. Kaan'ımın odasında tertemiz. Biliyorsunuz burası da böyleydi. Şöyle tertemiz yapmıştık buralarımızda. Buraya da şöyle perdesi var orada. Şöyle kullandığımız günlük yataklarda Kaan bunu buraya bükmüş. Bugün içinde biraz uğraştı. Şu altta da benim yazmalarım var poşette. Hep poşetlerinin içinde Cenk yazmalar biliyorsunuz canlarım. Çantası da burada. Okula gidip geliyor. Şu da benim şeyim. Ay bunu tabi aklıma gelmiyor. Neyse olsun bağlım. Vallahi şuramızda şöyle ışığımızı açayım. Kilerimizi henüz silmedim. Şimdi orayı sileceğim. Şöyle tertemiz buranın şeysini sildim, parkelerini. Ondan sonra da üstüne de geri halısını serdim. Oraya da şuraya da unlarımızı niye kaydım. Şöyle. Şu unumuzu açığa bıraktım canlar. Bundan yakında çörek yapacağım ben. Ee, şu yorganlarımın altındaydı. Belki görmüştünüz. Şey, e, hurç gönderinci. Sevgili izleyicim. Allah razı olsun ondan. Bunu da buraya getirdim. Atmak istemedim. Sandık gibi çok sert bu canlar. Altına da şimdi konserve kavanozlarımı dizeceğim silip silip. Şurada konserve kavanozlarım var.
Onları hep buraya yerleştireceğim şuraya canlarım. Bunun içi bayağı geniş. E, unumuz, şekerimiz burada da, nohudumuz, paklamız, bulgurumuz işte vesairedir böyle. Şu da ekmeğimiz, biliyorsunuz ekmeğimiz de burada. Ondan sonracığıma. Eşim bugün pazara gitmiş. Biraz sebze meyve almış. Ama her şey ateş pahası diyor inanın. Şöyle portakalla muz almış. Ee, patlıcan almış. Şuna da domates. Domatesin kilosu yirmi liraymış şu anda. Maydanozundan domates almış. Bir de marul almışmış. Marulu da orada unutmuş gelmiş geri. Marulumuz kalmış. Ben de yeşillik istemiştim hani. Canım istiyordu. Yufka ekmeğiyle yeşilliği çok severim ben. Canım istemişti ama olmadı. Nasip değilmiş. İki maydanozumuz var. Eşim bugün çok telaşlıydı. Televizyonu kurmaya gelecekler diye. E, televizyonumuzun servisi perşembe günü gelecek dediler. O da hangi saatte geleceğini bilemediğimiz için ben gitmedim pazara. Onu gönderdim. Bana ipneyi aldı geldi oradan. Yazmalarımı. Eline bunu iki üç yazma verdim. Şurada da yine bulaşıklarım var. Az önce yemek yedik. Şurayı boşalttım. Bu boş hali. Şurada da yine bulaşıklar var. Şimdi çayımızı içecek. Çay içtikten sonra tekrar bunları yıkayıp şuraya düzeceğim. Annem. Geleceğim Kaan'ım. Şöyle canlarım. Ocağımı ocağımı sildim tertemiz. Şu ocağımın içinde sildim. Kullanmam ama yine de siliyorum, tertemiz duruyor. Sütlacımız da saat saat azalıyor. beş tabak kalmış. Vallahi ben bunları buzdolabına koyacaktım canlar. Ama buzdolabına hiç gerek kalmadı. Çünkü mutfağımız buzdolabından inanın daha soğuk. O yüzden burada bitirdik Kaan bunu. Gire çıka yiyor. Girip çıkıp yiyor yani. Biz de yemeklerin yanında yiyor. Gelene gidene de koyuyor. Misafirimiz ne oldu onlara da koyuyorum, yiyorlar. Çok güzel oluyor elimizin altında. Hazır tatlı gibi bir şey vallahi. Şimdi o bulaşıklarımı yıkayacağım. Çorba yapmıştım. Isıtırken görmüştünüz. Çiçek dolmasıyla birlikte. Şöyle. Şimdi evimize geçelim. Ee, izleyicilerimiz perdelerini çekiyorum, çekmiyorsun diyorlardı. Şu anda evimizi size çekiyorum. Oo, sobasını da yakmışlar, sıcacık olmuş. Allah canlarım. Şöyle size kanepelerimi.
Kebapçıda kim aç kalmış, nerede görülmüş ya?
Ve burada kim var?
Çayımızı demledik, çay içiyor.
Vallahi ilk bu evin şişini siz alıyorsunuz değil mi? İlkini, ilk misafirleri sizsiniz.
He. İlk misafirler
Gelin beraber içelim abilerim ablalarım.
Bak Kaan'ın şeylerini duyun arkadaşlar.
he.
Kaan sizleri de davet ediyor. İnşallah yazın Allah nasip ederse gelecekler. Canlarım perdelerimi merak ediyordunuz. Perdelerim şunlar.
Dışarısı bayağı bir akşamüstü olduğundan dolayı içeriye ışık yakmak zorunda kaldım. Perdelerim böyle canlar. Şöyle bir de bugün e, televizyonluk geldi bana bugün. Yine bir izleyicimizden. Allah bin kere razı olsun ondan. Çok beğendi. Televizyonumuzun altına çok güzel oldu. Sobamızda yakmış eşim. Şurada kanepe yanmasın diye ısı kes koymuş buraya da. Bir sobamızın arkasına, bir de oraya. Sobada da çayımız kaynıyor. Şöyle geriden çekim canlarım size perdeleri. Beğenecek misiniz? Bakalım, merak ediyorum. Şöyle. Vallahi ben çok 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 beğendim. Rabbim ne muradı varsa versin. Perdelerimi, çekyatlarımı gönderenden bana. Allah'ım bin kere razı olsun. Çok memnun oldum. O kadar beni mutlu etti ki Rabbim de onu mutlu etsin inşallah. Onun çok dilekleri var. İnşallah Rabbim o dileklerini kabul eder onun. Biz o kadar çok mutlu olduk ki. Kaan buradan çıkmak istemiyor. Televizyonu kapattı. Çünkü buraya televizyon geldi.
Vallahi hiç çıkasım gelmiyor ablamın
Evet. Şöyle göndereyim. Şu da televizyonumuz canlar.
Yakın gösterdi mi? Ondan küçük.
Küçük değil anneciğim, işte kocaman televizyon, daha ne küçük görünecek. Vallahi çok güzel oldu televizyonumuzda, televizyonumuzda. Allah bin kere razı olsun bunları bize gönderenden. Onlar kendilerini biliyorlar. Bu da benim bir ablam oldu. Kurban olduğum Allah'ım ne muradı varsa versin. Televizyonunu da çok beğendik. Beni izliyor. Çok selam olsun ona da, öpüyorum. Öbür bu koltuklarımı gönderen ablamı, bacımı da kucak dolusu sevgiler, saygılar, öpüyorum onu da. Evet, sizin duygularınızı alalım Kaan Bey önce. Dua etmiyorsun ama ablalara. Teyzelerin ediyor mu dua? Yok canım yok. Normalde etmiyorsun ya, şöyle ağzından içinden ediyorsun. Çok mutlu oluyorsun çünkü biliyorum. Hele bugün televizyonu, televizyonumuz geleli iki üç gün oldu canlarım. Televizyon geldikten sonra kurulacak duruyordu. Bugün kurmaya adam geldi işte. Şeysi garantisi. O kurduktan sonra bir de ben şöyle oturayım bakayım rahat mıymış. Oo, çok rahat maşallah maşallah. Allah'ım nazarlardan esirgesin. Kaan o kadar bir titriyor ki. Çünkü içinde ne var bunun? İnternet varmış.
Heyecandan.
Heyecandan titredi inanın. Televizyonu kurmaya gelen adam da şaşırdı yazık.
Adam da bana gülüyor öyle.
Senin hoşuna gitti, sen öyle titriyorsun. Adam da sana bakıyor, onun da hoşuna gitti yazık abimizin.
Sevinçten, heyecandan ne hale geldi.
He. Allah razı olsun canlarım. Kurban olduğum Allah'ım ne dilekleri ne muratları varsa versin. Bunları bana gönderen bacılarım, ablalarım.
Sevinmesin ya valla.
Hı?
Perdelerimi nasıl buldunuz? Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Perdelerim çok güzel canlarım. Ben çok severekten beğendim, diktirdim. Şu fonlarımızı da koltuklarımıza göre yaptırdık. Vallahi daha önce hiç böyle şeyim olmamıştı. Şimdi ne diyeyim ben kalkıp da. Yani hiç perde kestirmemiştim. Böyle dediğim zaman da dileniyor diyorlar. Desinler. Onlar kendilerini biliyorlar, onu bana diyenler.
Bak kendi evimde diyorum. Ben hayatımda bu kadar güzel oda görmedim.
Aynen. Kaan çok memnun canlarım. Ablalarına da dua et. Rabbim evlatlarıyla, eşleriyle, dostlar, dostlarıyla hayırlı, kurban olduğum Allah'ım sağlıklı, sıhhatli günler yaşasınlar, geçirsinler. Hayırlı evlatları olsun onların. Rabbim evlatlarının ayağına taş değirmesin, gözüne yaş değirmesin inşallah. Vallahi canlarım çok güzel oldu her şeyimiz. Rabbim ne muradı varsa versin. Buranın halıları gelmedi işte, şu anda çıplak duruyor. Orta sehpamız gelmedi, onları bekliyor. Onlar da aldık gelecek. Alındı yani, ben almadım. Böyle işte canlarım. Bizim böyle günlük rutin bir günümüz geçti. Buranın sobasını kaldırma diyenler olmuştu. Gerçekten de kaldırmadım, iyi oldu. Kalabalık falan geldiği zaman burayı da açarız. Burada da otururuz, orada da otururuz. Normalde genelde oturma odamız zor ama.
Buranın sobasını hiç ben aldım ha.
Yo zaten kaldırmadım anneciğim sobasını. Kaldırmayı düşündüm de sonra düşündüm bir de izleyicilerimiz de yazmış ya kaldırma diye. Ben de kaldırmadım vallahi. Çok güzel oldu kaldırmayınca da bak. Ne güzel.
Baba bir de bak.
Yaktık bugün. Kaan içinde ilk çayını içiyor sevinerekten.
Olmuyor babacığım. Öbür taraftan şey getir de Kaan çabucak.
Şu an geliyorum.
Demir bir al gel baba.
Kömür yok mu altında onun?
Yok şeyle doldurduydum.
Ha, tamam. Zaten uğraştığın iş yeri var.
Dur bakalım oğlum. Gelin yine sen dur bakalım. Allah Allah.
Olmadı mı? Kalkmıyorum. Oraya bir herhalde naylon gibi ne mi bir şey var ki acaba orada?
Bilmiyorum ki.
Çaylarımızı da buraya doldurmuşlar. Tepsimiz çok otantik. Kaan niye normal iyi tepsimizi koymadın? Niye bu kara tepsi?
Buranın
Sobanın tepsisini getirmişsin. Yıkadıydım tepsilerimi hep orada.
öyle.
Masanın altına baksaydın üst üstüne koyduydum hep şeylerine, fırın tepsileriyle. Olsun bari. Al.
Yavaş bismillah. Bak.
Niye böyle oluyor ki?
Yavaş.
He?
Sobayı da sökeceğin aman yerinden.
Ya niye öyle oluyor ki?
Baba, sobayı da şöyle kahar gibi de sana doğru geldi soba.
Bilmiyorum ağzında naylon niye kaldıysa.
Borusu yamuk mu duruyor onun sanki?
Borusu yamuk mu? Belki de. Birden kaldırınca yamulmuş da olabilir.
Dur hele.
Yok oğlum öyle.
Hemen içeri ılıtmış ha. Epeyden belli yanmıyordu. Bura yine de çabuk ılıtmış. Orta ılık olduğundan herhal. Bugün soğuk da yine dünkü kadar değil yani. Dünden evvel konu daha çok soğuk vardı.
Bu ortasına biraz çok kişi gelecek.
Şimdi çaylarımızı içecek.
Oralarda.
Ondan sonracığıma bulaşıklarımızı da yıkayacak. El işime devam edeceğim. Örgü öreceğim canlarım yine. Bugün eşim bana mahar aldı geldi. Pazardan. Boncuk aldı geldi. Onları öreceğim ben de inşallah. Başlayacağım.
Çayın soğusun.
Çayımızı içelim. Çayımızdan sonra videomuzun devamında görüşelim canlarım. Evet canlarım, biz bugün de böyle olsun dedik. Kapanışımızı yapmaya çalıştık. Ee, kapanışımızı yapacak artık canlarım. Heyecandan çıktı. Ellerimi ne yapacağımı şaşırıyorum. Çayımızı içtik canlar. Bardaklarımız henüz burada. Daha yeni bitirdiler çayı. İlk evimin ilk misafirleri Kaan'la babasıydı. Bir de bendim. Hepimiz bu eve hoş geldik. <laughs> İlk misafirlerimiz biz olduğumuz için <laughs> hoş geldik oldu. Kaan az önce size deseydim hoş geldiniz diye hiç aklıma gelmedi. Ne? Çünkü ilk misafiri sizsiniz buranın. Bir de şey e, oturmaya gelenler yani normal gelenler, bakmaya gelenler oldu da.
İnşallah daha olur misafirlerimiz.
İnşallah.
Allah'tan mani olmazsa.
Allah nasip kısmet ederse yazın inşallah izleyicilerimiz gelecek. Onlarla birlikte oturacak burada, çay içecek inşallah. Kahve içecek, çöreklerimizden yiyecek. Evet canlarım, kapanışımızı burada yapalım. Allah'a emanet olun canlarım. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımızda kalın. Abone olmayı unutmayın canlarım. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Bol bol yorum ve like'larınızı bekliyorum canlarım, beğenilerinizi. Bütün yorumlarımızı, herkesin yaptığı yorumları hem yorum yapalım hem de beğenelim canlarım. O bizi öne atacakmış. Ee, bir de aynen he, öne çıkaracak.
Yani ana sayfaya çıkartacak, öne çıkartacak.
Bizim sayfamızın büyümesine yardımcı olacaksınız inşallah. Allah sizi benim başımdan eksik etmesin. Allah binlerce kez razı olsun hepinizden. Sizleri çok seviyorum canlarım. İyi yorum yapanları da çok seviyorum. Kötü yorum yapanları da çok seviyorum. Allah razı olsun hepinizden. Allah'a emanet olun.